Tamam. Günaydın Zeynep Hanım.
Günaydın da. Siz kimsiniz?
Adım Cihan, korumanızım. Sizi gideceğiniz yere ben bırakacağım. Her zaman da yanınızda olacağım. Buyurun.
Aa, teşekkür ederim ama benim bir korumaya ihtiyacım yok.
Onur Bey'in emri.
Onur Bey'e selamlarımı ve bir korumaya ihtiyacım olmadığını iletir misiniz? Teşekkürler.
Zeynep Hanım. Lütfen.
İstemiyorum. Yürümek istiyorum. Arabaya binmeyeceğim. Tamam? Ne yapıyorsun?
Buyurun Zeynep Hanım.
Olay çıkmasın diye bindim. Yoksa hoşlanmam böyle emrivakiden, haberiniz olsun.
Nereye gitmek istersiniz?
Kayınvalideme. Kayınvalideme gitmek istiyorum.
Tabii.
Bu kahveyi sen mi yaptın?
Ha, ben yaptım, beğendin mi?
Çok beğendim. Acı olmuş Alara.
<laughs> Afiyet olsun canım. Sen hazırlan bakalım. Süslen biraz bakayım. Gayet iyi görünüyorsun. Zeynep geliyor birazdan, yoldaymış.
Zeynep mi geliyormuş?
Hı?
Niye geliyormuş Zeynep?
Onurcuğum, bence sen bu kızı artık bu evde <laughs> görmeye alışsan iyi edersin yani. Evleniyorsunuz yakında. Aa, sen şimdiden bu kadar geriliyorsan ne yapacağız biz?
Bilmiyorum ya ben Zeynep'in geleceğini, şaşırdım Alara.
Peki. O zaman ben sana ablan olarak tek bir şey söylemek istiyorum. Bak ister dinlersin, ister dinlemezsin, sana kalmış. Zeynep bizim gibi bir kız değil. O iyi bir kız, tamam mı? Sen şimdi onu annemden falan koruyacağım diye kıza sakın zarar verme. Çok pişman olursun sonra. Benden söylemesi. Hadi iyi bak kendine.
Günaydın.
Benden istediğin dosyaları getirdim. Başlayalım mı hemen?
Başlamayalım. Evde çalışmaktan vazgeçtim. Şirkete gideceğim.
Kemal Bey'i buraya çağırdın görüşmeye.
Kemal Bey'le sen ilgilenirsin Ahu. İşin bitince de şirkete geleceksin. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Güzel.
Nasıl gidiyor ilk gün? Alışabildin mi?
Alıştım sayılır Kenan Bey. Zeynep Hanım'ı getirdim şimdi. İyi anlaşacağız gibi.
Onunla anlaştığın kadar bizimle de anlaşmak önemli, biliyorsun değil mi?
Bir hatam mı oldu Kenan Bey?
Bak koçum. Dün mülakatta yaptıkların çok cancanlıydı. Kabul. Ama burada şov yapanları sevmezler. İşini doğru düzgün yap yeter.
Şov yapmak gibi niyetim yoktu. Beni tanıdıkça ucuz numaralarla işim olmadığını anlayacaksınız.
Bakacağız. Göreceğiz. Diğer türlü ay sonu biletini keseceğim. Bizzat ben. Buradaki bütün diğer personelime yaptığım gibi. Anladın mı koçum?
Anladım Kenan Bey. Merak etmeyin, sorun olmayacak.
Al bu dosyayı çalışma odasına götür. Söylediklerimi de unutma. Kapış?
Ne demek Onur evde yok Nalan? Nişanlısı gelecek bilmiyor mu? Nereye gitti şimdi bu?
Ay ben ne bileyim anne. Önemli bir işim var demiş işte. Aa, sanki benim sözümü dinliyor da.
Zeynep Hanım geldi efendim.
Güzelim benim, hoş geldin. <laughs> Canım, canım hoş geldin.
Hoş buldum.
Hoş geldin kızım. Ne güzel sürpriz bu böyle. Gel geç otur şöyle, gel, gel. <laughs> Hemen sana bir kahve söyleyelim. Tabii sabah kahvemizi beraber içelim. Ay, o sevdiği kurabiyelerden de isteyeceğim şimdi.
Tamam, ben bunu Onur Bey'e söyleyemem.
Kendi gözlerimle gördüm Serhat. Figen intihar etti.
Tamam, teşekkürler.
Senin ne işin var burada?
Anlamadım.
Özür dilerim. Yanlış odaya girdim galiba.
Ne bakıyorsun ya öyle?
Kapat gözlerini.
Tamam.
Aç şimdi.
Bana mı bu?
Evet sana. Yıldızlar istemiştin ya benden.
Evet.
Bir gün onları da ayaklarının altına sereceğim. Ama şimdilik bununla yetineceksin.
Şimdilik. Peki senin hayalin ne?
Burada seninle olmak.
Benim çok büyük hayallerim var. Bana ışık lazımsa mesela ben güneşi isterim. Onun gibi en büyük, en tepede, en parlak olmak.
Sen kimsin? Sakin. Ne yapıyorsun burada? İyi misin?
Ben Zeynep Hanım'ın şoförüyüm. İşe yeni başladım.
Ha.
Kayboldum galiba.
Öyle mi? Bu senin mi peki?
Evet.
Yalnız çok yanlış yerdesin, seni uyarayım. Burası annemin özel alanı. Kimseyi sokmaz içeri. Gelir de seni burada görürse çok sinirlenir. Alamayız vallahi seni elinden, söyleyeyim. <laughs> Bu arada Alara ben.
Cihan.
Cihan.
Memnun oldum.
Ben de öyle.
Kusura bakmayın. Bir daha olmaz.
Hiç sorun değil.
Yalnız bu yakışıklılık nedir acaba?
Çok teşekkürler, ne güzel. <laughs>
Asıl ben teşekkür ederim. Gerçekten sizin getirdiğiniz hediyelerle karşılaştırılamaz ama ben de manevi değeri büyük bir şey getirmek istedim. Annem ölmeden önce yapmış bunları.
Bayıldım, bayıldım. Ne güzel iğne oyası bunlar. Annem pek zevkli, pek becerikliymiş kızım. Sen de ona benziyorsun demek ki.
Teşekkür ederim. Çok mutlu oldum.
Ay ne güzel, ne güzeller, ne güzeller.
Ben sizinle bir şey konuşmak istiyorum aslında. Tabii siz de müsaitseniz.
Tabii tabii konuşalım kızım. Ayak altında oturmayalım kızım. Gel odama gidelim. Orada daha rahat konuşuruz. Belli ki söyleyeceklerin önemli.
Ve ben o zaman sizi baş başa bırakayım. Gelin kayınvalide. Ha? Benim de zaten işlerim vardı. <laughs> Müsaadenizle. Teşekkürler. Şeniz.
Buyurun efendim.
Bu yayıntıyı yakıyor musun, atıyor musun, ne yaparsan yap ortadan kaldır.
Tabii, tabii efendim, hemen.
Gel.
Kusura bakmayın. Dosyayı bırakmayı unutmuşum. Yeni başladım da iş her taraf çok karışık. Bunu çalışma odasına bırak dediler.
Tamam ver bir bakayım neymiş. Ha bu personel dosyası. Bunlarla Zümrüt Hanım ilgileniyor.
Zümrüt Hanım'ın odasını bilmiyorum, daha tanışmadım.
Tamam dışarıda çalışanlar var, onlara sorabilirsin. Onlar seni yönlendirir. Hatta Şeniz var, onu bul, ona sor. Çok pardon, biz seninle daha önceden tanıştık mı?
Sanmıyorum. Tanışsaydık sizi unutmazdım.
O zaman tanışalım. Ben Ahu, Onur Bey'in asistanı.
Cihan. Zeynep Hanım'ın şoförü ve korumasıyım.
Memnun oldum.
Müsaadenizle.
Zümrüt Hanım.
Zeynep'ciğim, lafı dolandırmana gerek yok kızım. Söyle ne söyleyeceksen.
Oh, zaten ben de beceremiyorum öyle. Bu bohça meselesi. Sizce de biraz fazla hediye göndermediniz mi?
Bilmem, fazla mı?
Bana biraz fazla geldi. Ve ben bu kadar hediyenin karşılığında ne yapacağımı bilmiyorum.
Ben karşılık beklemiyorum ki kızım.
Olabilir. Ama ben altta kalmak istemiyorum. Ayrıca ne ailem ne ben buna yetişemeyiz. O yüzden ne olur lütfen düğüne kadar başka hediye göndermeyin, olur mu? Çünkü ben gerçekten çok mahcup hissediyorum kendimi.
Zeynepciğim, altta kalmak ne demek? Senin bu getirdiğin Yemeniler bizim söz bohçasından kat kat kıymetli. Anneciğinin elinden çıkmış bir kere.
Ben öyle baskı altında hissettim kendimi galiba.
Biz evlenirken kocamla tek bir çöpümüz bile yoktu. Yani insan heves ediyor biraz, böyle kursağımda kalmış demek ki. Öyle zamanla para da kazanınca torunuma özendim. Gelinimin her şeyi eksiksiz olsun istedim. Haklısın, biraz abarttım galiba.
Kusura bakmayın, ben böyle aklıma geçen her şeyi söyleyiveriyorum bir anda.
Söyle kızım, söyle. Bak bütün bunlar ne biliyor musun aslında? Seneler önce tek bir toka bile almadan evlenen genç Zümrüt'ün hevesi. Özür dilerim. Seni kırmak istemedim.
Asıl ben özür dilerim. Gerçekten sizi gücendirmek hiç istemem. Ama ben bir şey daha söyleyeceğim.
Neymiş?
Damat bohçası yapmak istiyorum. Babamla Berna bu işlerden çok anlamıyorlar. Böyle tek başına da şimdi...
Annelerle yapılır değil mi? Anladım ben seni. Bundan sonra senin annen benim.
Seninle alışverişe de çıkar, damat bohçası da hazırlarız. Sakın kendini yalnız hissetme. Sakın üzülme. Tamam mı? Artık ben varım senin yanında.
Teşekkür ederim. Ama bir şartım var.
Hı.
Hepsinin parasını benim kazandığım parayla ödeyeceğiz, tamam mı? Karışmak yok.
Tamam, tamam.
Söz mü?
Söz veriyorum. Ama o zaman çıkmamız lazım. İşimiz çok uzun malum değil mi? Hadi bakalım.
Madem telefonumu açmıyorsun o zaman beni iyi dinle. Zeynep geldi diye buradan gittiğinin farkındayım. Zeynep'le daha çok vakit geçireceksin. Onun gönlünü hoş tutacaksın. Beni anlıyor musun? Yoksa anlaşma anlaşma yok. İptal. Benimle oyun oynamasından nefret ettiğimi çok iyi biliyorsun.
Nalan başımıza bela olacak. Senden nefret ediyor. Şu kadının kuyruğuna basma artık.
Ben bir şey yapmıyorum.
Aklını başına al. Kadın teyakkuzda. Senin aleyhinde bir şeyler bulmak için uğraşıyor ve çok da yaklaşmış. Yetimhane hikayen fıslamak üzere söyleyeyim.
Nasıl yani? Ne diyorsun sen?
Seni yakalamadan hemen izlerini sil. Geçmişe ait ne varsa yok et. Ne bir fotoğraf ne bir anı. Hiçbir şey bırakma. Anladın mı?
Anladım. Anladım da sen niye bir anda beni korumaya geçtin?
Ne demek bu ya? Bu ne demek yahu? Ben hep seni koruyorum zaten.
Nalan'a kayıtları senin verdiğini biliyorum.
Saçmalama. Saçmalama. Senden kurtulmak istesem Serhat'ı yok etmez üstüne salardım değil mi? He?
Öyle mi diyorsun?
Öyle diyorum. Boş atıp dolu tutmaya çalışıyorsun Ahu. Farkındayım ama yemezler. Nalan'ı hafife aldığın için başına geliyor tüm bunlar. O hafife alınacak bir rakip değil. Bunu o kuş beynine sok artık. O kadın sinsi bir yılan ve ne zaman sokacağı da hiç belli değil. Kapış? Dikkatli ol.
Beni bir kez daha yönlendirmeye çalışırsan, benimle bir kez daha böyle konuşursan her şeyden vazgeçerim bilmiş ol.
O zaman telefonlarımı açsaydın. Ben senin iyiliğini düşünüyorum. Evde yoksun diye babaannen kıyameti kopardı.
Yapma ya. İşim var işim. Evden çıktım işe gittim. Bak yeter. Yetti. Benim bu tip oyunlarla uğraşacak vaktim yok. Koskoca şirketle mi uğraşayım, sizin kaprislerinizle mi uğraşayım?
Ama...
Aması maması yok. Sen bana şantaj yapacak durumda değilsin. Ortada bir suç varsa sen de suç ortağısın. Haftalardır bildiğim bir cinayet saklıyorsun sen. Ben bu evliliği ailemizi ve ismimizi korumak için yapıyorum. Sen istiyorsun diye değil.
Aman tamam. Seni düşünen de kabahat.
Al işte. Elemanın da bana mesaj atmış. Dört koldan birleştiniz, Onur'u nasıl delirtiriz dediniz ve başardınız, bravo. Sen bu kıza ne vaat ettin Allah aşkına? Ha, sen nasıl kandırdın bu kızı?
Ben ona bir şey vaat etmedim. Ne yapmışsan sen yapmışsın.
Ne?
Evet, sen yapmışsın. Kız sana aşık, seni önemsiyor, sana inanıyor. <laughs> Ama sen o kadar körsün ki burnun ucundakini bile görmüyorsun.
Bir şey mi oldu?
Onur'a mesaj attım da geri dönmemiş.
Görmemiştir. Şirketinde, evinde bütün sorumluluğu onun omuzlarında. Çok küçüktü babası öldüğünde. Erken büyümek zorunda kaldı.
Anlıyorum. Ben de onun gibi büyüdüm. Annem öldüğünde babam çok dağıldı. Onu toparlamaya çalıştım. Berna küçücüktü. Hem onların yanında olmaya çalıştım, hem okul hem iş. Çok zordu, anlıyorum Onur'u ama...
Üzülüyorsun yine de. Haklısın. İlk gördüğünde bas kalayı. Yani herkes sınırlarını bilsin. İlk günden tepene çıkmasın. <laughs> Erkeklerin hepsi biraz çocuk gibidir. Fazla şımartırsan baş edemezsin sonra. Bak benden söylemesi. <laughs>
Anlaştık.
Oh, iyi ki getirdin beni buraya. Çok güzel, çok şirin bir yer. Hava da mis gibi.
Oh evet.
Bu balık ekmek de çok güzelmiş.
Hmm.